Arkadaşlar merhabalar. Ee, Q N B Finans Bank bir takipçimizin isteği. Bu hisseye ben üç hafta öncesine kadar yaklaşık dört beş tane analiz yapmıştım. Belli seviyeler belirtmiştik. üç hafta önceki analizimizde de hem Çande'nin mavisiyle ilgili hem günlükte hem haftalıkta hem de bir seviye olarak iki yüz elli beş iki yüz altmış beş T L aralarında tekrar hisseye bir analiz yapmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Bir takipçimiz bugün e, hatırlattı bu hisseyle ilgili bir analiz gerekliliğini. Şimdi tekrar inceleyelim. Çünkü o, o seviyelere gelmiş arkadaşlar. Kapanış iki yüz elli üç nokta elliye kadar e, gelmişiz. Çande'nin mavisi de bakın gelip E M A yirmi ikiye söylediğimiz gibi e, birleşmişler. Günlükte de bakalım şöyle. Yani dengelenme hareketi öngördüğümüz şekilde şu an gerçekleşmiş. Ama devam edecek mi? Şimdi o dengelenmenin devam edip etmeyeceğine bakacağız. Şu an günlük grafikteyiz arkadaşlar. Günlük grafikte günlük E M A beşimiz iki yüz elli altı nokta yirmi dört. Hissenin kapanışı iki yüz elli üç nokta elli. Şöyle grafik üstünde de göstereyim. Bakın E M A beşin altına salmış durumda. Şimdi E M A beşin altına sarıldığında bizim e, olası dirençlerimiz ilk önce E M A beş. Zaten iki, iki T L yukarıda ve E M A yirmi iki arkadaşlar. E M A yirmi iki de şu an iki yüz altmış beşe denk geliyor bakın. iki yüz altmış beş şu yeşil olan arkadaşlar. Şu. Yukarıda solda yazıyor iki yüz altmış beş diye. Ee, buradan bir hisse zaten şey P O I P hissesi olduğu için bakın sert tepkiler veriyor. Şuralarda göreceksiniz bakın. Hep E M A yirmi ikinin üzerine şu, şu bölgeden sonra artık şu zirveden sonra bakın şöyle şöyle söyleyeyim. Burada bir zirve görüyor. Zirveden sonra bakın hep E M A yirmi ikiyi kıramıyor hiçbir şekilde. Hatta E M A beşi bile kıramıyor. Sonra E M A beşi kırdıktan sonra sert bir yükseliş gerçekleştiriyor tekrar. Yeniden Çande burada bize yataya sararak direnç oluyor. Bakın buralardaki çandeler direnç değil. Çünkü temas yok onlara arkadaşlar. Bakın hep anlatıyorum. Temas yok. Hiç de bunlar direnç değil. Ne zaman ki Çande'nin turuncusu aşağıda temas edilebilir bir yere gelir. Yani buralarda olsaydı şu anda farklı bir şey konuşabilirdim ama hala değil. Şu an yalnızca E M A yirmi iki ben burada direnç olarak görebilirim. iki yüz altmış beş T L. E M A beşte tutunma hareketi bakın devam ediyor. Hep E M A beşin üzerinde en kötü, en fazla, en iyi ihtimal diyelim. Özür dilerim. E M A yirmi ikiye de deyip hisse geri geliyor. Günlükteki hareketi bu. Şimdi haftalığa bakacağız. Dengelenme haftalıkta devam ediyor mu diye. Açıyorum haftalığı. Haftalıkta ne durumdayız? Arkadaşlar haftalıkta çok kritik bir yerdeyiz. Kritikliğimiz nedir? Zaten E M A beşin altındayız. Ve hatta E M A yirmi ikinin altına salmışız. Yani bir hissenin e, E M A beş ilk desteği, E M A yirmi iki ikinci desteği farklı zamanlarda farklı farklı değerlendirilebilir. Ama bir hissenin başına gelebilecek en kötü şey aylık E M A beş desteğine doğru hareket etmesi. Şimdi Çande'nin mavisi E M A yirmi iki ile burada kardeş olmaya başlamış. Ama Çande biraz gene de kendi bir aşağı salmış. Bakın şurada görüyor musunuz? Şimdi biz haftalıkta hala bir dönüş sinyali ben alamadım açıkçası şuradaki gibi.
Pardon. Şu bölgedeki gibi bir dönüş sinyali alamadım hala. Bakıyorum dengelenme aylıkta mı diye. Daha uzun zamanlara doğru devam ediyorum arkadaşlar. Geldik aylığa. Arkadaşlar aylıkta E M A beşin altına sarkmak üzere. Ve sarkmış. E M A beş iki yüz elli beş nokta yetmiş üç, biz şu an iki yüz elli üç nokta elliyiz. Ee, bu önümüzdeki hafta hisse için önemli bir zaman dilimi olacak. Büyük ihtimal, yani bakın şurada destek almış E M A beşten. E M A beşten destek alsa bile işte dedim ya E M A yirmi ikiye kadar destek alabilir. Ben öyle görüyorum açıkçası o günlükteki iki yüz altmış beş değerine kadar. Burada acaba nereye kadar gider? Onu bir bizim öngörmemiz lazım. Birazcık şöyle bir dönüp bakmam lazım arkadaşlar. Analizleri anlık yapmaya çalışıyorum. O yüzden birazcık böyle sizlerle beraber bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi günlükte dengelenme bitmemiş, haftalıkta bitmemiş, aylıkta E M A beşin sınırında. Ne yapıyoruz? Bir sonraki zamana geçiyoruz. Bir uzak zamana. üç aylık. Bu mantığı kurduğunuzda arkadaşlar çok rahatlayacaksınız. Evet arkadaşlar, bir sonraki uzak zamanda aşağıda bakın bir veri bulduk. Şu kırmızıdan bahsediyorum. Aşağıda bir veri bulduk. Tıklayalım. iki yüz yirmi bir T L. Aylık üç aylık E M A beş. Arkadaşlar aynı iki yüz elli beş iki yüz altmış beşi söylediğimdeki mantıkla yine aynı şeyi söylemek mecburiyetindeyim. iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi T L'de bu hisseye tekrar bakmamız lazım. Ee, kısa vadede ne olur derseniz ben bu hissenin bir şekilde bir iki yüz yirmi T L'leri temasını gerçekleştireceğini düşünüyorum. Ha kısa da ne olur? Biz daha yeni girdik. İşte maliyetimiz işte hemen hemen hisse fiyatlarında buradan nasıl bir karla çıkarız diyen arkadaşlar için söyleyebileceğim. Şöyle aşağıya alayım iyice. Önce günlükte bakalım, söyleyelim. iki yüz altmış beş ve iki yüz yetmiş iki. Haftalık bunu teyit ediyor mu ona bakalım. Haftalık çandemiz hala yukarıda duruyor. üç yüz kaçtı o? üç yüz seksenlerde. Buradan çok fazla bir fikir alamıyorum açıkçası. Arkadaşlar iki yüz altmış beş, iki yüz yetmiş iki, aşağıda iki yüz yirmisi var hissenin. Benim şu an gördüğüm bu. Zaten oldukça primlenmiş bir hisse. Ee, birazcık tedbirli olmakta, hala tedbirli olmakta, biraz izleme modunda olmakta fayda var. Ee, umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.